İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni videoyla karşınızdayız. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi, en son haberleri ve en son fotoğrafları anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Videomu sona kadar izleyin. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videomun altına yorum yazmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. Bu yüzden yorum yazan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Lütfen videonu izleyip geçmeyin. Eğer beğendiyseniz yeni videoların devamı için kanalımıza abone olun. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere ise iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.